Ben yorumcularımı kutluyorum. Yani gerçekten de hani Türkiye'nin efsane yorumcular olduğunu bir kez daha gösterdiler. Çünkü Sayın Murat Sancak dedi ki, Sayın Başkan, eğer biz bu maçı alsaydık şampiyonluk düşünebilirdik. Hatta ben dün eleştirmiştim Abdülkerim abi bir maçtan olur mu diye. Olur tabii dediniz. Bu arada Abdülkerim abinin Twitter üzerinden gittik. Jesus'la ilgili attığı tweet ve bir de Abdülkerim abi ve benim çok sevdiğim bir görüntü var her zaman. Bugün Alioski golünü attıktan sonra Fenerbahçe formasını öptü. Bütün Fenerbahçe taraftarları onu konuşuyor şu anda. Bir de maçın yorumunu alalım Abdülkerim abiciğim.
Evet. Hayırlı olsun.
Özlenen ruh.
Hayırlı olsun Alioski'ye. Ruh dediğinde de ilk şunu söyleyeyim sana. Ben böyle çok dikkat ederim. Kulübeler, özellikle yedek kulübelerine çok dikkat ederim. Fenerbahçe ilk golü attı, penaltıdan golü attığında, Valencia penaltıdan golü attığında tekrarında kulübeleri gösterdi. Herkes birbirine sarılmış, heyecanla olacak mı olmayacak mı diyor bekliyor. Gol olunca İrfan Can Kahveci gibi donuk bir tip bile, İrfan Can Kahveci duygularını çok açığa vurmayan bir adamdır. Donuk bir tip bile oynamamasına rağmen, ki yedek çıkması İrfan Can Kahveci'nin kariyerine çok şey bir şey değil yani, iyi bir şey değil.
Evet.
Mutlaka sıkıntıları vardır. Oynamadığı için canı sıkılıyordur. Fakat inanılmaz bir sevinç gösterisi yaptı. Hatta böyle yes diye bağırdı. Diğer oyuncular Alioski falan sanki 40 yıllık Fenerli gibi sevindiler. Bu iyi işi. Ruh dediğin şey bu. Bir kere bunu söyleyeyim. Bir.
Hı hı.
İki. Tweet'i attığımda maçtan önceydi. Kadroyu gördüğümde hemen bu tweet'i attım.
Tweet'i getirin arkadaşlar.
Evet. Bu tweet'te ne var? Şimdi bu tweet'i maçtan önce atmanın şöyle bir sakatı var. Şimdi Fenerbahçe bugün maçı çok rahat kazanabilirdi. Sonra da derlerdi ki 3-0 bitseydi maç 4-0. Millet derdi ki ne oldu Apo abi?
Ne oldu Apo abi?
Bak adam sen beğenmiyorsun Lemos'u bile Sergio Ramos'a çevirdi diye, tamam mı?
Evet.
Fakat ne olursa olsun Fenerbahçe isterse bugün 5-0'da kazansa ben görüşümden vazgeçmem. Bu Lemos denen oyuncu 3 sene önce mi 2 sene önce mi bu kulübe geldi. Kim aldıysa, bu kulübe kim aldıysa beddua edeceğim neredeyse. Yani beddua etmem gerekir. Tamam mı? Bu olmaz yani, Fenerbahçe'de böyle bir oyuncu falan oynamaz.
Hı hı.
Şimdi maça bakarlar, 4-2 liderlik geldi. Oo tamam. Bakın söz konusu Fenerbahçe'nin menfaatleri ise ben babamı dinlemem. Jesus'muş, Lemos'muş, maç 4-2'ymiş. Hiç umurumda olmaz. Bu uyarım önümüzdeki haftalar içindir.
Fotoğrafı da verin.
Bakın Sayın Jesus'a şunu birilerinin söylemesi lazım.
Abdülkerim Durmaz'dan uyarı yazalım.
Bak Jesus'un birileri Jesus'a şunu söylemeli. Bakın Türkiye Ligi'nde şampiyonluklar saniyelerle belli olur.
Lemos'u verin.
Doğru valla.
Bazen tek golle olur. 2 sene önce o Beşiktaş'ın Galatasaray'ın önünde bir golle şampiyon oldu ve biz o haftadan bir hafta önce Sivas'ı yensek biz şampiyon oluyorduk.
Beşiktaş Galatasaray. Fenerbahçe şampiyondu Emre Belözoğlu'yla.
Evet, küçücük detaylarla şampiyonluklar kaybedilir, kazanılır.
Doğru.
Şimdi bu detaylarda Lig sonunda 1 puan 2 puanla şampiyon olamazsan adama ilk Ümraniye maçını bile hatırlatırlar. Tamam mı?
Doğru.
Tabii.
Öyle bir kadroyla çıktın ki o Ümraniye maçına diye. Tamam mı? Dolayısıyla eğer bizim büyük hedefimiz şampiyonluksa, Avrupa kupalarından önce bile şampiyonluksa burada bu tip şeylere ben geldim Lemos'u kazandırdım. Sen değil, senin Feriştah'ın Lemos'u kazandıramaz. Lemos Fenerbahçe'nin futbolcusu olamaz. İki, ligi falan seyrettiği de yok. Çünkü sağ stoper oynatıyorsun. Onun sağ tarafında da çizgide Ferdi'yi oynatıyorsun değil mi Ferdi'yi?
Evet.
Bu ne demektir biliyor musun? Ferdi orada artık önde oynayacak demektir. Geriye gelirken de sıkıntı yaşayacak. O sıkıntı yaşayınca bu üçlü sistemde sağ stoper devreye girecektir. Yani Onyekuru tabii Lemos karşılayacak artık Onyekuru'yu Ferdi'nin hücumdan geç dönüşlerinde, tamam mı?
Lemos.
Ve karşılayamayacağı o kadar belli ki. Ve ikinci gol. Ne kadar komik. Atilla Szalai evet ters vurdu. Ama top tesadüf Lemos'un hakimiyetindeydi. Lemos'un önüne düştü top.
Müziği değişti.
Lemos ne oldu? Kendi kendine yıkıldı, arkasından Onyekuru geldi. Topu çıkardı. Cibo da kaleye girdi topla. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bakın bunlar maç sonra 3-3'e de gelebilir.
Peki teknik heyet uyarmıyor mu Abdülkerim abi yardımcıları?
Abi ya abi neyi uyaracak? Bir kere futbolcunun özelliğini bileceksin. Lemos ağır bir oyuncudur. Ağırın ziyadesi. Bazen oyuncular ağır da olur ama oturaklı olur. Bu adam kötü futbolcu kardeşim. Kötü futbolcu. Yani Fenerbahçe'de 11 falan oynamaz. 3 senedir satacak yer arıyorlar, bulamıyorlar. Bulsalar birine satacaklar. Şimdi böyle bir adamı oynatırsan, Jesus değil, Jesus'un kralı olsan ben derim ki yapma. Yapma kardeşim, yapma. Yapma. Tisserand'ı oynat, gitti. Hadi gitti. Kur'an çarpsın İsmail Yüksek denen çocuğu sağ stoper oynatırım, yine Lemos'u oynatmam. Bak yine Lemos'u oynatmam. Şimdi bu başımıza iş açıyordu. Dün Beşiktaş maçından sonra bir şey söyledim. Şimdi insanlar tabii şöyle söylüyor. Ya kardeşim Beşiktaş kazanınca methediyorsunuz. Galatasaray 1-0 zar zor kazanıyor, methediyorsunuz. Fenerbahçe 6 atıyor, 4 atıyor, eleştiriyorsunuz.
Ama sen ona daha sokmadın.
Bir dakika işte onu söyleyeceğim. Onu başkalarına söyleyeceksin. Ben Galatasaray maçında kazandı.
Doğru.
Eleştirdik Ahmet Hoca ile hatta. Çok kötü futbol oynuyor Galatasaray. Dün Beşiktaş müthiş, muhteşem oynadı dedi herkes. Ben ne dedim? 3-0'dan 3-1'e gelene kadar Beşiktaş oyunun hakimiyetini Karagümrük'e bırakmamalıydı.
Büyük problem var dedin. Evet. Dedin.
Olmaz, büyük takıma yakışmaz. Bugün de Fenerbahçe'nin büyük takıma yakışmayacak işi şudur. 3-0. Saraçoğlu stadındasın Kadıköy'de.
3-2.
5'i 6'yı arayacaksın.
3-0 öndesin. 55 bin seyircin eski günlere dönmüş adeta.
Susmamış.
Susmamış. Ortalık yıkılıyor. İkinci yarıda bir de 3-0 öne geçmişsin. Erken değil yani, ikinci yarıda 3-0 öne geçmişsin. Bir büyük takım.
Aynı dünkü Beşiktaş gibi.
Beşiktaş yaptı da Allah'tan rakip Karagümrük. Bunu işte Adana Demirspor yaparsan bir anda 3-3'e de gelir maç.
Şimdi bir büyük takım ama diyeceksin ki neden? İşte neden oluyor? Orada Osayi'yi alırsın kardeşim, Osayi'yi. Madem oyun içinde de dönüyorsun, dörtlüye dönersin. Dörtlüye dönersin. Çıkarırsın oradan Lemos'u oyundan. Osayi sağ bek. Tamam mı? Şey ne o?
Kadıköy canlı.
Salah'ı ile Perez stoper.
Evet. Evet.
Sol beke de Alioski'yi alırsın.
Aynen abi.
Nefis bir defansın olur ya da Ferdi'yi sol beke atarsın. Sağ taraftan alıp sol beke atarsın. Dörtlü defansa dönersin. Bak bu Onyekuru çabuk adam falan ya.
Hiçbirini yapmadı hoca.
Osayi oyunda olsa mesela o ikinci gol falan hayatta olmaz.
Görüntüyü verin ya. Kadıköy.
Hayatta Osayi'nin arkasından önüne geçip ikinci golü attıramaz Onyekuru. Hayatta. Onyekuru ve koşsunlar, koşu yarışını Osayi kazanır.
Tabii tabii.
Tamam mı? Şimdi ben bunları söylemeyeyim mi? Tamam, ben de maç bitti, Sinan biliyor değil mi? Sinan odada yumruk şov yaptım 4-2 hey be falan diye.
Aynen.
Tabii ki sevineceğiz. Tabii ki kahvelerimizi alacağız, sohbet edeceğiz. Lider olmuşuz. Takımımız da ayrıca Fenerbahçe bugün iyi de oynadı he, onu da söyleyeyim.
Ama eksikleri de söyleyeceksin.
Öyle iyi oynadı Fenerbahçe bugün. Ben sana söyleyeyim, ben bu kadar oyun beklemiyordum.
Kadıköy'den görüntü.
Ya daha zor bir maç bekliyordum. Fenerbahçe iyi oynadı. İşte diyorum küçük detaylar, küçük detaylar. Jesus Hoca küçük detaylara dikkat etmeli. Bak söylüyorum, bir daha Lemos denen oyuncu bu sahada oynarsa Fenerbahçe yine defansta aynı sıkıntıları yaşayacaktır. Yaşayacaktır. Bir dua ediyoruz Serdar Aziz iyileşirse herhalde artık oynatmaz diye düşünüyorum. Alioski'yi zaten kalitesi tartışılmaz. Zaten en büyük özelliği müthiş bir sol ayağı var. Çaprazdan maprazdan her yerden gol atıyor. Bu Makedonya'da hatırlıyor musun? Beşiktaş statında bizim milli takıma son dakika harika bir frikik golü atmıştı.
Evet. Aynen.
Oradan hatırlıyorum. Bu Alioski daha çok gol atar. Oyundan çıkana kadar Enrique ilk yarı geri olmamasına rağmen sol bek gibi oynadı. Yani üçlünün en solunda oynayan adamdı.
Evet. En sonunda.
Yani beşlinin orta sahadaki dörtlünün şeyiydi. İlk yarı mesela Akintola'yı sol bek gibi takip etti Luis Enrique. Hiç onun şeyine yakışmayacak. Hani ummazsın ondan. Şey adam.
Fiziksel yapısına.
Hücumsal adam, hücumcu adam olağanüstü mücadele etti. Bugün Fenerbahçe'de kim kötü oynadı dersen, evet Salah'ı daha dengeli olmalıydı. Lemos çok kötü. Ben hiç öyle oyuncu sevmem. Hiç yani öyle koşarken böyle 2-3 tane top uzaklaştırdı diye stoper falan ben yemem o işleri. Bu kadar rahat çalınmayan, bu kadar ağır. Hele ikinci golde arkasından süt gibi önüne geçti ya şey Onyekuru. Benim için o futbolcu bitmiştir. Gerçi benim için sürpriz değil. Lemos'u bugün bıraksan alacak. Bak alacak, Süper Lig'de takım bulamazsın. Bak Anadolu takımları bile almaz.
Lemos dert problemli.
Dikkat eder. Dolayısıyla hoca ben adam kazandıracağım falan diye düşünüyorsan yanılıyorsun.
Bu kim?
Detaylarla şampiyonluk kaybedilir.
Apo bu kim?
Fenerbahçe bugün müthiş oynadı. Yok, görmüyor ki gözüm. İsmail Yüksek galiba arkadan öyle.
Yok değil. Değil değil.
Ne bileyim kim o?
Bu benim 2 metre sol bek değil mi bu?
Değil. Luan Perez.
Lua Perez mi kim? Lua Perez mi?
Luan Perez.
2 metre sol bek değil mi?
Seninki. Sinan abinin Luan Perez'i bu.
Arkadan. Enseden baktım İsmail Yüksek.
Luan Perez.
2 metre sol bek değil mi bu?
Değil. He?
2 metre olan sol bek değil mi bu?
2 metre sol bek dedi ya.
He, boyu uzun ama sol bek değil bu çocuk. Bugün yerinde oynadı.
Sol bek gibi oynuyor ama.
Sol stoper bu.
Sol bek gibi oynuyor. Evet.
Sol bek gibi de oynuyor.
Öbürü daha uzun var bir tane. Gene Gustavo Enrique var, daha uzun. O 2,5 metre. O bugün yedekteydi. Söylüyorum, Fenerbahçe bugün çok iyi oynadı. Hala bu takıma İrfan Can Kahveci falan girecek. Söylüyorum size, hazır bir İrfan Can Kahveci, Arda Güler falan.
Arda Güler.
Yani Fenerbahçe'nin bu ligi şampiyon yapacak kadrosu var. Yalnız söylüyorum bak, detaylar çok önemli. İşte bak mesela hala Ümraniye maçını hala düşüneceksin kardeşim. Ben o 2 puanı ya ararsam diye düşüneceksin. Dolayısıyla hiç maceraya gerek yok. Fenerbahçe ideal takımını kesilmeyecek oyuncuları vardır, kesmeyeceksin.
Çok yaşa hocam.
Ferdi, Osayi bunlar kesilemez. Kesilmesi teklif dahi edilemez.
Hocam gözün aydın.
Anayasa maddesi gibi oldu bu.
Evet.
Gözün aydın. Ya salı ya çarşamba günü Dele Alli geliyor. Konuştum. Dele Alli.
Konuştum geliyor mu?
Delali.
Sinan abi geliyorum dedi.
Ojeli çocuk. İyi hadi bakalım.
Kız arkadaşım var, ciddi bir ilişkim var dedi.
İyi beraber takılırsınız işte. Ben size ortam plan da hazırlarım. Takılırsınız.
Evet, kız arkadaşım Dele Alli geliyor.
Hocam penaltılar neler?
Salı veya çarşamba bitmiş iş.
Salı çarşamba. Bu son dakikayı verelim.
Evet. Kız arkadaşım var, düzenli bir yaşantım var dedi. Beşiktaş'ta, Beşiktaş taraftarı beni dedi bağrına bas sen önüm dedi. Uçacağım dedi.
Diğerleri
Hadi göreceğiz bakalım.
İnönü'de şov yapacağım dedi.
eskide kaldı diyor.
Ahmet Hoca'ya selam söyle.
Aleykümselam evladıma söyle. O kötü işleri bıraksın.
Onu da oynadığım futbolla susturacağım onu dedi.
Şu ojeler mojeler. Hadi bak keşke öyle yapsın.
Oynadığım futbolla onu susturacağım dedi.
Keşke öyle yapsın.
Şimdi
Hocam bu pozisyonları da bir değerlendirirsin sonra.
Ne var pozisyonlar?
Yani maç nasıl, hakem.
Apo Fenerbahçe ile ilgili şunu söyleyebilirim. Baktım şimdi Salah'ın pozisyonunu izledim. Salah'ı normal olarak birinci sarı kartı görseydi ikinci sarı karttan atılmıştı. Bilmiyorum hocam daha birazdan. Bu benim fikrim. Salah'ın ilk pozisyonu sarı kartına var, atılmıştı. Ama ben bunlara takılmıyorum.
Birkaç fotoğraf var, onları verelim. Ha, bu kalsın böyle.
Fenerbahçe'nin savunmasında sıkıntı var.
Devam. Aynen böyle.
Net. Hala ama 11 doğru 11 bulamadığından dolayı söylüyorum bunu hala. Hücum hattında da hala orayı konduramadı yani. Serdar değil santraforu. Kesinlikle santraforu Serdar değil. Oraya başka bir oyuncu gelecek. Ona bakıyoruz. Belki yeni transfer gelecek, onu bilemiyorum. Yani King mi olacak, Pedro mu olacak? Onu bilmiyorum. Ya da başka dışarıdan bir santrafor gelecek. Ama Fenerbahçe takımında geniş bir kadro var. Ve taraftarıyla bu sene bak bugün şu maç 3-0'dan 4-3'te olsa, bak 3-0'dan 4-3'te yenilseydi Fenerbahçe taraftarı çok fazla bir tepki koymazdı, biliyor musun?
Ya yapma, tam
Ne diyorsun sen ya
Ha?
ortalık
Sinan? Ne diyorsun sen
Yıkılırdı
yıkılırdı.
Koymaz hocam.
ya? Hadi canım
ortalık ya.
Yapma sen.
hadi.
Aynı fikir.
Yapma Sinan abi.
Aa.
Hocam oynanan futbola ben bakıyorum.
Oo, yok yok olur.
Bakın. Böyle oyna.
Jesus'u Kadıköy'de asarlar
Hayır. Bir
Aa.
diye.
dakika abi, böyle oyna. Yok abi daha yapmayın.
Aynen öyle.
Böyle oyna.
Ya.
Böyle oyna.
Aa.
Bak yine bu benim görüşüm arkadaşlar. Katıldım ayrı.
Tabii canım farklı
Ha tamam
Böyle
farklı.
öyle.
oyna.
Hemen.
Öyle.
Der ki böyle oyna canımı ya. Abi ne Fenerbahçeler seyrettik maçlarını burada biz ya.
Bekleyin.
Yapmayın. Bugün 7-8 tane falan pozisyon var.
Apo abi ne diyor?
Ya tamam da Sinan, yani Fenerbahçe'den bahsediyoruz.
Pozisyonu var. Ya fark etmez. Sonuca takılmam ben.
Abi
Sonuca. Bak.
8 sene şampiyon olmamış, sen sonuca takılmıyorsun değil mi?
Abi bu maçta bak. Abicim daha 32 hafta var.
Sen çok güzel abi Beşiktaş'tasın.
Hayır hayır. 32.
Sonuca takılma tabii yani.
Abi daha 32 hafta var.
Ya ne olur?
Bu köprünün altından çok su geçecek.
Ya geçecek de Sinancım, sene sonunda 2 puanla 3 puanla şampiyonluk gidiyor
Fenerbahçe içeride çok daha. Apocuğum Fenerbahçe
Sonra
ya.
içeride.
deliriyorlar sonra.
Bakın arkadaşlar, Fenerbahçe içeride takılacak da.
Daha da takılacak. Herkes takılacak. Ben oynanan oyunla ilgili bakıyorum. Ama Fenerbahçe takımı bugün bireysel olarak baktığın zaman çok iyi oynadı diyeceğin iki tane oyuncu var. Üç tane veya. Sahanın yıldızı Valencia, öteki tarafta Onyekuru ve kaleci Altay.
Ve Altay'ı da beğendim. Evet, bravo.
Kaleci Altay. Ona tabii parantez. Ama dediğim gibi hala yine iki takım da istenilen 11'lerini kuramadıkları için sıkıntıları var. Hem savunmada da bu savunmayla gitmeyecek Fenerbahçe.
Reklam.
Niye?
Reklam.
Yani vallahi.
Para lazım.
Saatimiz gelmiş. Para.
Aa, bir dakika, Radyo Gol.
Fotoğrafı hemen verelim.
Radyo Gol Murat Kapki'yi tebrik ediyorum.
Ertem bir de bir
Reklam.
Ne
buzdolabı gönder ver.
Ve tebrik
kaybettin? Ne kaybettin?
Ertem Bey göstersenize fotoğrafı.
ediyorum, iddiayı kazandı.
Dele Alli'ye.
Ne kaybettin?
İddiayı
Dele Alli'ye.
Ne kaybettin?
kazandı.
Dele Alli'ye acil.
Dedi ki Fenerbahçe ayakkabısına dedi. Fenerbahçe kazandığı için bana ayakkabı yollayacak o.
Oh dikiz.
Evet.
<laughs>
Dele Alli.
Ya bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne abi?
Murat Kapki'yi tebrik ediyorum.
Tam ekran.
Bu kimden?
Bu Deli Ali mi?
Sinan abi Dele Alli. İstanbul'a gelecekleri Salı Çarşamba.
Beyler.
Dele Alli. Bakın hocam nasıl giyinmiş görüyor musun çocuk ya?
Tam ekran.
Ya beyler bir dakika
Hakikaten
Hocam bak hocam böyle bir tarz olur mu ya?
tekrar söylüyorum. Beşiktaş bir dakika müsaade.
Deli
Harika bir
Beşiktaş ne diyor?
Ali, Deli
kıyafet ya.
Efendi kabul
Deli değil, Dele Alli.
Ali, Deli
edilemez.
Dele Alli geliyor.
Dele Ali'nin
Ali.
Dele Alli dele dele geliyor.
Dele Ali'nin Beşiktaş'a gelmesi kabul edilemez.
Bak Dele Alli hocam.
Teklif bile edilemez. Ne yapıyorsunuz?
Hocam Dele Alli dele dele gelecek.
Deli Ali Beşiktaş'a.
Ve dele dele oynayacak Dele Alli.
Deli Ali, Deli Ali.
Ve buradan söylüyorum Dele Alli. Ulan bir sus. Dele Alli'ye saygı duyun.
Deli Ali delmeye mi geliyor Sinan abi?
Kıyafetlere takılmayın. Dele Alli delmeye geliyor.
Kolayı var. Kolayı var.
Oo, çok ayıp, çok
Fileleri delmeye geliyor.
Sinan
Fileleri.
ayıp, çok ayıp.
sen de sana bir gömlek alayım beraber takılın.
Çok ayıp.
Hocam fileleri delmeye geliyor.
Öbür fotoğrafı da
Beraber takılın işte.
Bir dakika.
göstereyim.
Murat Kapki
Acil.
Deli Ali.
kazandın iddiayı.
Deli
Öbür fotoğraf.
İddiayı kazandın.
Ali, Deli
Tamam. Ne dedin?
Ne?
Ali.
Abi dedim ben alacağım sana dedin.
Deli Ali değil.
Deli
Yolla
Her şeye tezahürat
Ali.
kardeşim, bekliyorum.
yapma.
Deli.
Yalvarıyorum sana, her şeye tezahürat yapma.
Ya ben bu
Ne Beşiktaş'ı ya?
Evet.
sıcakta delirmek üzereyim.
Burada
Ben de deli.
Fenerbahçe maçı
Anlamamış.
da parmakları ojeliymiş.
Deliriyorum.
Hadi bakalım reklam.
Ne anlamazsın?
Reklamdan sonra geliyoruz.
Ertem sıcaktan deliriyorum ben
Reklam.
Reklama gidiyoruz.
Anlıyorum ben ya.
ya.
Reklama gidiyoruz.
Delali'ye gidelim.
Sevgili seyirciler tekrar beraberiz. Bu arada Beyaz Futbol'da beraberiz. Türkiye'nin en çok izlenen futbol programı hem dijital medyada hem de televizyonda. Bu arada Beyaz Futbol ve Derin Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz lütfen. Ben Beyaz Futbol dedim. Derin Futbol'da <laughs> beraberiz. Derin, beyaz fark etmiyor.
Ertemciğim bizim programa bir sauna şirketi
Rasim, biraz önce
Dur karıştırma.
sponsor olmak istiyor. Demin konuştum geldim.
hakemlerle ilgili söylediğin, hakemler Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak sözü şu anda birkaç yere düşmüş ama ona geleceğim işte hakemler hakemler diye girdi.
Hakemler demedi. Ben ki Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar mı hocam dedi.
Şimdi değiştirme. Tamam.
Bir şey demedim ben.
Şimdi ona geleceğim ama öncelikli olarak sevgili Sinan abi, Ahmet Hocam,
Fenerbahçe şampiyon olacak diye dedim.
Efendim.
Abdülkerim abi, Rasim Ozan Kütahyalı bir devrime gidelim. Sayın Selahattin Baki konuşacak. Sayın Baki konuşacak.
Ha çok iyi bak.
Bu arada Jorge Jesus'un lütfen basın toplantısını hazırlarsa arkadaşlar sevinirim. Sayın Baki bizi bekledi. Çok teşekkür ederiz. Bırakalım sözü kendisine.
Sen varsın baba orada.
Selahattin Bey, öncelikle tabii ki de takımımızı tebrik ediyoruz.
Evet.
Neler söylersiniz ilk olarak, nasıl değerlendirirsiniz
Sesi açalım.
Evet.
karşılaşmayı?
Öncelikle taraftarımıza armağan olsun. Zaman zaman güzel futbol, zaman zaman heyecanlı, stresli, adrenalinli bol anlar. 3-0'dan sonra aslında çok daha rahat kazanmamız gereken bir maçtı. Bunu kabul etmek gerekiyor. Biraz sıkıntı yaşadık 3-2'den sonra. Ancak çocuklar reaksiyon gösterdi. Hocamız reaksiyon gösterdi. Taraftar bir kendine geldi. Çöktüler sahanın üzerine. Bütün bunlar bir araya gelince dördüncü golü attık ve maçı kazanmasını bildik. Daha üçüncü hafta çok iniş çıkış olur. Köprünün altından çok sular akar daha. Ama hocamızın felsefesi oturdukça, yeni gelenler birbiriyle daha çok oynadıkça, eskiler yeniler kaynaştıkça bence önümüzde iyi bir harita var. Jorge Jesus'un çizdiği. Bu haritanın yolunda ilerleyeceğiz ve şampiyonun en büyük adayı olduğumuzu herkese ispatlayacağız. Bunu hafta hafta ispatlamak durumundayız. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Adana Demirspor camiası, Sayın Murat Sancak bizim gerçekten aramızın çok iyi olduğu bir camia. Çok iyi oldu. Birbirimize hep sevgili saygılı davrandığımız bir başkan. Dolayısıyla ona da geçmiş olsun diyorum. Biz kazandık. Devre arasında birazcık Adana Demirspor'un teknik heyeti diyeyim, bazı personelleriyle ilgili birazcık bir üsluplarını yadırgadık açıkçası. Çünkü bu kadarına gerek yoktu. Biz de şimdi olayı da büyütüp onları da podyuma koymaya da gerek yok. Futbolda ara sıra tansiyon yükselince böyle şeyler oluyor. Zaman zaman orada söylenen sözler, kullanılan üsluplar her zaman olduğu gibi futbol kamuoyunda ortaya çıkar. Çok büyütmemek lazım. Biraz yadırgadık. Bunu da söylemek gerekiyor. Bir konuya ama özellikle girmek istiyorum. Ulu Önderimiz Atatürk boşuna dememiş. Sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diye. Şimdi futbol dinamikleri çok bol bir spor. Futbolda yapılan bazı provokatif hareketlerin karşılığı sokakta oluyor, metrolarda oluyor, kahvelerde oluyor, tribünlerde oluyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle böyle bu seviyeleri gören futbolcuların, bu seviyeleri gören yöneticilerin, hepimiz için söylüyorum bunu. Ama bugün Onyekuru gerçekten maçın belli bir noktasına itibaren maç devam ederken, maç bittikten sonra kendi taraftarlarını selamlamaya giderken dahi ve sonra soyunma odasına girene kadar devamlı Fenerbahçe taraftarını tahrik etmeye çalıştı. Provokatif eylemler yaptı. Bu hareketleri de önce Adana Demirspor'un kendi camiasının takdirine bırakıyorum. Daha sonra futbol kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Atatürk ne güzel söylemiş. Hala haklılığı ortaya çıkıyor böyle anlarda.
Murat Başkan canlı yayında onları uyaracağını söyledi Selahattin Bey.
İşte ben bunu bilmiyordum.
Bizim canlı yayında.
Hemen sözün başına döneyim. Hep söylüyorum. Murat Başkan bizim her zaman aramızın çok iyi olduğu, birbirimize çok saygılı davrandığımız bir başkanımız. Teşekkür ediyorum böyle söylediyse kendisine.
İki sorum var. Birinci sorum, hakem size göre maçın sonucuna etki etti mi? Murat Başkan'ın sistemleri vardı. İkinci sorum da Fenerbahçeliler bir 9 numara golcüyü bekliyorlar. Bu konudaki son durum nedir?
Hakemle ilgili şu anda çok bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü tekrar bir maçın tekrarına bakayım. Direkt aşağı indim ben de hiç izleyemeden, hiçbir pozisyonu izleyemeden. Dolayısıyla ama ilk intibama göre bence bir şey yok. Yani maça böyle derine etki edecek bir şey yok. 9 numara işine gelince Fenerbahçe yönetiminin artık biliyorsunuz başkanımız söylemişti, farklı bir yoğurt işimiz var bizim. Biz hiçbir zaman haber yaptırmayız. El altından piyasaya haber de sızdırmayız. İmzalandığı zaman açıklarız. Yani bizim yoğurt yiyişimiz böyle. Bazı insanlara ters geliyor. Bazen taraftar da bunu iletişim bozukluğu olarak algılıyorlar bazen. Ama sonuç itibariyle transfer işi ciddi bir iştir. Öyle algı taraftarın ağzına bir parmak bal çalarak da yapılmaz. Her zaman olduğu gibi bugüne kadar biz kimseye belli etmeden, karda yürüyüp izimizi belli etmeden imza atılınca açıklayacağız.
Maxi Gomez'in adı geçiyor, doğru mu? Bir de Balotelli ile ilgili bir takım söylentiler var.
Şimdi söyledim, hiçbir zaman isim vermeyiz. Alttan isim de pompalamayız. Hiçbir Fenerbahçe yöneticisi kendi reklamını da yapmaz bu şekilde. Dolayısıyla isimlere girmeyeceğim. Ama çalışıyoruz.
Peki sadece 9 numara transferim yapılacak yoksa başka transferlerde olacak mı? Başka bölgelere de oyuncu bakılıyor mu?
Başka transferde imzalandığı zaman hep beraber görürsünüz, açıklandığı zaman.
Hepsi imza. Tamam. Teşekkürler.
Bir soru daha var.
Tabii.
Osayi ile ilgili bugün kadroda göremedik. Özellikle Onyekuru'nun o bölgede çok hızlı olduğunu düşünürsek, siz de kadroyu görünce hocanın bir bildiği var dediniz mi?
Şimdi bu tamamıyla hocanın bence yani bu da kaçamak cevap vermiyorum. Gerçekten ben teknik adamlara saygı duyuyorum. Burada ben hocamın sahaya sürdüğü 11 diziliş formasyonuna alakalı konuşmam. Bu kendisi zaten konuşmuştur diye tahmin ediyorum. Konuşmadıysa da siz sorunca cevaplar seve seve.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun Serhat Bey.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben buradan Fenerbahçe yönetimine, Fenerbahçe başkanına ve yönetimine bir şey söylemek istiyorum.
Evet Sinan abi.
Duyuyoruz. Var. John Pedro, John King, no, King var.
Joshua King.
Joshua King var. Duyuyoruz Charlotte, Avrupa basından duyuyoruz.
Müziğimizi verelim. Müziğimizi verelim.
Maxi Gomez, bunlarla uğraşılıyor. Ben de buradan diyorum ki Murat Sancak Fenerbahçeli. Aranızda iyi. Biz futbol adamıyız. Hangi takım çok güçlü olursa, geçen seneki gibi değil. Bu sene 4 tane takım, 5 tane takım sonuna kadar gitsin. Ben Beşiktaş'ta olabilirim ama herkes çok güçlü olsun. Ben de buradan diyorum ki bir tane doğru var. Hiç uzağa gitme. Sakatlığı da yoksa git Balotelli'yi al sevgili başkan Ali Koç. Git al Balotelli'yi. Charlotte'dan da iyi futbolcu. Maxi Gomez'den de eğer fizik olarak, beyin olarak hazırsa, mental olarak hazırsa bunların, bir dakika, bunların ikisinden de iyi futbolcu.
İyi durumdaysa. Ama değil be abi.
Eğer hazırsa. Fenerbahçe'de havaya da girdiği zaman seyirciyi de havaya sokar, coşturur da. Anlaşın parada da. Murat Sancak herhalde bilmiyorum. Şey de yapar, vade de bilmiyorum. Ne, parayla ilgili bir anlamam. Ben tekniğine bakıyorum. Hiç uzakta arama. Git sevgili başkan Balotelli'yi al.
Uzaklarda arama.
Zaten
Şimdi sen
Sayın Başkan Murat Sancak
Dur be Rasim be, dur be Rasim.
içimdesin. Abi aklıma delirmek üzereyim bu sıcaktan artık.
zaten
Böyle
Ya boş ver, bir şey olmaz.
Sayın Murat Sancak dedi ki 4 milyon euroyu getiren alır Balotelli'yi ve gider dedi.
şarkıyla markıyla rahatlıyorum.
Ertem'cim öncelikle Sayın Selahattin Baki'ye kardeşime çok teşekkür ediyorum. Harika bir röportaj verdi ve bir yöneticiye yakışır şekilde konuştu.
O Onyekuru fotoğraflarını da verelim.
Anladınız mı?
Evet.
Bakın Onyekuru'nun yaptığı maç boyu o tahrik edici hareketleri gayet kibar bir dille anlattı.
Bir kere Adana Demirspor'u ayrı bir yere koydu böyle Sayın Başkanı. Direkt olarak futbolcuyu eleştirdi. Evet.
Evet. Ve başka bir tip yöneticiler neler söylüyorlar değil mi bu tip konularda? Onun için Selahattin Baki'yi tebrik ediyorum.
Tabii.
Her zaman da röportajdan kaçmıyorlar. Geliyorlar bizim mikrofonlarımıza konuşuyorlar.
Aynen.
Sayın Başkan Ali Koç da. Bu çok iyi bir yönetim tarzıdır. Böyle devam etmeleri lazım.
Kesinlikle.
İki, şimdi Fenerbahçe'de başkan, yönetici tamamıyla Jesus'a teslim olmuş durumdalar. Teslim. Yani Balotelli değil, Lewandowski bile Jesus'un izni olmadan transfer edilemez. Yani burada her şeyin kararını Jesus veriyor. Bir, bunu bir kere kesin bilmemiz lazım. Zaten öyle olmasa Selahattin Baki falan bugün şey derdi ya bu Osman Demoş biz bunu 3 senedir kakalayacak yer arıyoruz. Hoca bunu oynatıyor. Osayi oynamıyor falan filan demiyorlar artık. Hoca diyorlar biz hocaya verdik. Anahtarı da teslim ettik.
Apocuğum kazandığı için.
Öyle işte onun için söylüyorum. Zaten öyle.
Ha, kazandığı için.
Şöyle olmaz yani. Ben Balotelli'yle anlaştım hocam anlattım imza attırıyoruz. Atamazsın. Bu Lemos. Bu İsmail Kartal falan olsa attırırsın Balotelli'ye imzayı. Hop idmana çıkarırsın. İsmail de bir şey demez mesela. Ya da başkası.
Evet.
Aklıma en son hoca olduğu için o geldi. Yani İsmail'e burada bir şey söylemiyorum. Yanlış anlamasın. Ama o sınıftaki hocalara böyle transferler yaparsın. Zaten önümüzde bir ton öyle adam var. Fenerbahçe'de niye bu kadar çok oyuncu oldu? Anladın mı? Yönetici aldı, hocanın istediği alındı, yöneticinin istediği alındı falandı filandı. Şimdi bu sene Jesus'a emanet ettiler. Jesus isterse alınır. Jesus'un ne isteyeceğini de bilmiyoruz. Bakıyorlar. Ve Fenerbahçe takımı, şunu söylüyorum. Fenerbahçe takımı bugün öyle yok öyle oldu, hakemdi falandı böyle mır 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 falan anlamam. Ahmet Hoca burada üstad konuşacak şimdi. Şunu söylüyorum. Fenerbahçe bugün süt gibi bir galibiyet aldı. Lekesiz, lekesiz, süt gibi tertemiz bir galibiyet aldı.
Buz gibi buz derler.
Tertemiz.
Pırıl pırıl.
Abdülkadir Bitigen, ama Allah var, VAR'ı da söylemek lazım. Çünkü bariz penaltıyı, ilk penaltıyı atladı Abdülkadir Bitigen. Atladı. Allah'tan VAR uyardı. Dolayısıyla bir de VAR'la kırmızı kart var. Adamın bileği kırılıyordu Fenerbahçeli oyuncunun.
Hasan Ceylan'dı galiba.
Hakan Ceylan galiba.
Hakan Ceylan, Hasan Ceylan diyorum.
VAR'la birlikte, öyle diyelim artık bunlar bir ekip. VAR'la birlikte Abdülkadir Bitigen'i bugün kutluyorum. Hiçbir lafa, hiçbir affedersin Fenerbahçe'nin galibiyetine B nokta nokta atamaz kimse. Tertemiz, süt gibi bir galibiyet oldu. Tebrik ediyorum. Teknik eleştirilerimi zaten programın başında yaptım.
Evet.
Üstada da sözü bırakıyorum.
Hocam şimdi herkesin
Estağfurullah. Bilmiyorum.
Hocam Abdülkadir adam mıdır? Abdülkadir Bitigen.
Fenerbahçe'nin galibiyetinin artık herkes aynı Abdülkerim abinin dediği gibi çok tertemiz bir galibiyet. Evet biliyoruz.
Tertemiz. Fenerbahçe'yi alkışlıyoruz.
Ama
Aferin be Rasim, ben de Rasim'i alkışlıyorum.
Fenerbahçe'yi alkışlıyoruz. Fenerbahçe hak ettiği galibiyeti aldı.
Yıllardır futbol sahalarında, futbol programlarında görmek istediğimiz sahneler.
Ben en baştan demedim mi?
Görmek istediğimiz sahneler bunlar.
dedin. Evet.
Ben en başta Fenerbahçe dedim ama Fenerbahçe şampiyon olabilir dedim. Bundan niye rahatsız oluyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Sorun ne kardeşim?
Soru
Ben bunu niye şampiyon yapacaklar mı diyorsun diye bana laf atıyorsun.
Atıyorlar, seni gaza getirmek istiyorlar. Sen doğru yoldasın Rasim.
Yok, ben gaza getirmiyorum. Öyle girdin ya içeriye.
Sorun ne kardeşim?
Şampiyon
Dedin ya.
Ha, o hep girer.
olacaklar dedim.
O 8 senedir her sene şampiyon oluyoruz ya. Rasim onun için söylüyor.
Ahmet abi şimdi Onyekuru bir tane bir fotoğraf var.
Ama bu gelenek biliyorsun. Bu sezon Fenerbahçe'yi şampiyon yaptıracaklar.
O deminki gösterdiğim fotoğrafı ekrana verir misin bir?
O amcanın geleneğiydi senin.
Sevgili Serkan.
Sana devrettim.